Allah'ın selamı herkesin üzerine olsun. Hadis dersleri bir. Biz burada dersleri işlerken e, sizler de bu derse katılmanız için böyle bir ses kaydı alıyoruz ayrıca. Evet, ilk hadise başlayalım Kadir.
Hazreti Mehdi aleyhisselam ailesinden ve memleketinden ayrılır, onlardan uzak yaşar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştu. Fatma'nın soyundan size güzel haberler var. Mehdi batıda çıkacak ve dünyayı adaletle dolduracak. Ya Resulullah, çıkış ne zaman olacak diye soruldu. Dedi ki, yargıçların rüşvet aldığı, insanların ahlaksız olduğu bir zamanda Mehdi'nin güzel özelliği ne olacak diye sor, soruldu. Dedi ki, ailesinden ve akrabalarından ayrılacak, memleketinden uzağa gidecek ve evinden uzakta yaşayacak diye buyurmuştu.
Şimdi bu hadisi şerifi isterseniz şöyle basitçe tevil edelim. Şimdi gelecek olan Mehdi'nin Fatıma'nın soyundan geleceği, yani Ehl-i Beyt'ten geleceği burada yazıyor değil mi? Fatıma'nın soyundan size güzel haber var. Şimdi bu da bizim zaten Ehl-i Beyt'in bütün imamlarının belirttiği hadislerle çıkmamızdaki hakikati gösteriyor değil mi?
Evet.
Biz şimdi herhangi birisindeki rastgele alametlerle çıkmadık. Kimle çıktık? Ehl-i Beyt'in bildirdiği şahıs olarak çıktık değil mi bütün alametler? Ne olması gerekiyor? Eğer Ehl-i Beyt'in soyundan gelecekse Ehl-i Beyt'in bildirdiği hadisleri taşıması gerekiyordu değil mi?
Evet.
Hakikat ve mucize olan buydu zaten. Bir, burada Fatıma'nın soyundan size güzel haber var. Mehdi çıkacak. Ama nerede? Resul-i Ekrem ne diyor? Batı'da çıkacak. Bakın dikkat ederseniz Mehdi'nin batıda çıkması Mekke hadisini Mekke'de bilmem ne diye çıkacak diye bir şey uydurmuşlar. Yanlış tevil, hatalı bir şey uydurmuşlar ya. Aslında öyle bir hadis yok.
Yani Mekke'de çıkacak diye hiçbir hadis yok.
Yok.
Medine'de var ama Mekke'de yok.
Ya Medine şehir demek.
Tabii.
Zaten hadislerde Medine'de çıkar, Mekke'ye gelir diyor.
O Medine'nin gerçek ismi Yesrib.
Şey, e, o Mekke'de de Medine'de çıkar, Mekke'ye gelir biat alır. O nasıl oluyor?
Şimdi bak bu başka. Mesela Medine şehir demektir. Mesela özellikle Celal Suyuti'den tasnifler vardır. Tasnif ne demektir biliyor musunuz? Düzenleme.
Düzenli.
Şimdi düzenleme, bazı hadisleri Celal Suyuti toplamış, bunları düzenleyip üzerine bir yorum yapmış. Demiş ki e, Mehdi işte biatları alacak, Medine'de istemeyecek, yok işte kaçacaklar, kovalayacaklar, tamam diyecek, yedi kişi gelecek, yedi kişiye iman edecek, işte biat alacak vesaire. Bu hikayeyi anlattığı zaman, bu yorumu anlattığı zaman ne oluyor? Diğer hadis sistemleri çöküyor. Niye? Önce iki kişi olurlar, sonra üç, sonra yedi. E, siyah sancaklar hadisi ne oldu? Siyah sancaklar çıkacaktı. Ona kar üstünde sürünerek dahi olsa uyun hadisi ne oldu? E bunların hepsi uydu. Sonra o kendini tanıtıncaya kadar siz onu tanımazsınız. Hadisi ne oldu? Bunların hepsi iptal mi oldu?
Evet.
Şimdi burada baktığın zaman Celal Suyuti'nin yaptığı tasnif, yorum hatalı. O Medine'yi, Medine'yi şehir anlamındaki Medine'yi o günkü Yesrib olan Medine'si sanmış. Oysa ki Medine'nin gerçek ismi Yesrib arkadaşlar.
Medine şehir demektir. Hatta bir başka hadiste bunu görüyoruz. Ne diyor? E, Medine'de çıkacak Mehdi deniliyor. Diyorlar ki ya Resulallah hangi Medine? Niye hangi Medine diye soruyorlar ki Medine bir tane ise.
Yani,
Değil mi? Medine şehir demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Rum Medine'si. Hangisi ya Resulallah? Hangi Rum Medine'si? Konstantiniye. Şimdi baktığın zaman Konstantiniye ile bu hadisi şerifte Mehdi batıda çıkacak hadisi uydu mu? Bugünkü Konstantiniye batı mı?
evet.
Ayrıca doğunun ve batının, batının başlangıcı doğunun son kısmı değil mi? İstanbul. Tabii. Merkez yani. Mehdi batıda çıkacak. Bu batıda çıkacak hadisi bile Mekke'de çıkmayacağına delil değil mi? Sonra devam ediyor.
Yani Mekke batı, batı değil yani.
Tabii. Sonra devam ediyor. Diyor ki ya Resulullah çıkışı ne zaman olacak? Bak hadiste yer söylemiş. Kimin soyundan geleceğini söylemiş. Ehl-i Beyt'in soyundan gelecek. Batıda çıkacak denilmiş. Zaten bu sebeple hadislerde soruyorlar diye ya Resulullah Mehdi bizden midir? Yoksa başkalarından mıdır? Niye bunu soruyorlardı? Hazreti Peygamber diyor ki burada çıkmayacak diyordu çünkü.
Evet.
Ondan dolayı soruyorlardı ya Resulullah bizden mi değil mi? Şimdi diğer hadislere bakın, Mehdi Arapça bilmeyecek diyor. Şimdi Mekke'de doğan bir adam Arapça bilmez mi?
Bilir.
Bilir değil mi? Baktığın zaman Mehdi'nin diyor yardımcıları diyor yabancı milletlerden olacak diyor. E ben şimdi Mekke'de çıkmış olsaydım benim yardımcılarım oradaki Araplar olmaz mıydı?
Olurdu.
Ama hiç etrafımda Araplardan var mı?
Kesinlikle.
Ama Hazreti Peygamber ne diyor? Diyor ki onun yardımcıları diyor başka milletlerden olacak. Mehdi Arapça bilmeyecek değil mi? Fakat diyor yardımcıları da konuşacak diyor. Şimdi baktığınız zaman bütün mucize Mekke'de, Medine'de çıkmayacağını hadisler haykırıyor aslında. Haykırıyor. Devam edelim hadisin devamına. Zaman söylemiş bizi. Nasıl bir devirde çıkacak? <clears throat> Yargıçların rüşvet aldığı, insanların ahlaksız olduğu bir zamanda çıkacak. Şu anda öyle midir?
Öyledir.
Ada ne adalet var, ne ahlak var, ne bir şey. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden e, şey arıyor.
Ahlak almaya çalışıyor.
Adalet
Adalet arıyor. Müslümanın adaleti kalmamış, gavurdan adalet arayan bir sistem olmuş. Devam ediyor. Onun diyor alametlerinden, onu nasıl tanıyacağız, özelliklerinden birisi ne olacak? Ailesinden ve akrabalarından ayrılacak, memleketten uzağa gidecek, memleketten uzağa gidecek ve evinden uzakta yaşayacak. Hemen diğer hadisleri ele alalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti bir başka hadiste? Mehdi Kara denen bir bölgede doğar, Medine'de doğar, evde doğar.
Horasan.
Değil mi? Şimdi ben Tokat'ın merkezinde, yani Tokat'ın şehrinde, Tokat'ın Medine'sinde, şehrinde, Medine'sinde, evde doğdum. Nerede? Kara denen bölgede. Diğer üç hadiste doğrulandı mı? Doğrulandı. Sonra ne diyor süreçte? Aile ve akrabalarından ayrılır, gelir, hilafet merkezinde yaşar.
İstanbul'a, Rus.
Değil mi? Bak burada onu yazıyor. Diyor ki aile ve akrabalarından ayrılacak. Memleketinden uzağa gidecek. Gittim mi?
Evet.
Gittim. Hadiste bir de ne yazıyor peşine?
Ve ve evinden uzakta yaşayacak. Ve evinde uzakta yaşayacak. Şimdi benim hayatımdaki hani e, hadis-i şeriflerden birinde ne diyordu? Onun hayatında İbrahim Aleyhisselam'ın hayatından bir kıssa vardır. Aile ve akrabalarından ayrılır, uzakta yaşar. Çoluğu çocuğuyla imtihan olur. O hadiseyi anlattım size. Hani İbrahim Aleyhisselam gibi eşim ve çocuğumu bırakmak durumunda kaldığımda ne yaptım? Onlardan ve akrabalarından ayrıldım, uzakta yaşadım. Ta ki ne zamana kadar? Rabbim görevleri vereceği zamana kadar. Baktığın zaman iki, bu hadisin sonu iki tane farklı kısa zamanlı devri anlatıyor. Bir, oradaki ailelerinden ayrılır. Gelir hilafet merkezinde yaşar. İki, bir de onun hayatında o çoluğunu ve çocuğunu bırakmış olacak. Haberin olsun. Nereden biliyorsun? Diğer hadislere baktığında biliyorsun. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın hayatından benzerlik vardır diyor. İşte o aile ve akrabalarından ayrılır diyor, uzakta yaşar diyor, yalnız yaşar. O bütün hadisleri topladığın zaman mükemmel bir şekilde ne yapıyor? Bu hadis oturuyor. Diyor ki Mehdi batıda çıkacak zınk. Aile akrabalarından ayrılacak iki, üç. Üçüncüsü İbrahim Aleyhisselam hayatında benzerlik olacak ve zamanda rüşvetler alınacak, ahlaksız olunan bir dönemde çıkacak. Ya bir hadisin içerisinde etrafta her yer mucize. Bu hadisi düzinelerce de hadis doğruluyor değil mi?
Evet.
Doğruluyor. Şimdi bu hadis tamam mıdır?
Tamam.
Şu ikinci hadisi oku kardeşim o zaman.
Kutsal emanetlerle çıkması İstanbul'a çıkacağını işarettir.
Yüksek sesle biraz daha Cebrail.
Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır. Alametlere gelince beraberinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin gömleği, kılıcı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır.
Evet. Şimdi bu da bu hadisi şerif de çok e, mükemmel manalı olan hadisi şeriflerden birisidir. Ne diyor? Mehdi Aleyhisselam'ın yanında süslenmiş bir halde Peygamber Efendimizin sancağı olacak diyor. Şimdi bazıları da diyorlar ya işte işte Ukap, Ukap şeyde olacak, Mehdi'de olacak falan filan diyorlar değil mi o Topkapı Sarayı'ndaki?
Evet.
Ne kadar saçma değil mi aslında? Hadis de ondan bahsetmiyor ki. Niye hadis de ondan bahsetmiyor? Bir, ukap süslü mü? Değil.
Değil.
E ama hadiste diyor ki süslenmiş bir halde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacak diyor. Bir başka hadiste ne diyor? Bir başka hadiste de diyor ki onun yanında softan da bir bayrak olacak diyor. Bir saniye, ukap iki tane değil ki. Bak bir softan bayrak olacak, bir süslü bayrak olacak. Bir de diyor ki hadisin bir başka hadiste. Kumaşı şöyledir, tarzı böyledir, işte kadife değildir, ipek değildir. Gördünüz mü? Ukabı ta- zaten şey yapmıyor. Tarif etmiyor. Ayrıca bugünkü ukap binlerce parça arkadaşlar. Osmanlı zamanında bile ukap binlerce parçaya bölünmüştü zaten. bin dört yüz kırk senelik sancak.
Ben nasıl onunla çıkacağım? Değil mi? Bunu soran ama mantığı ve kafası yok. Diğer hadislere bakmıyor. Diğer hadislere bak, aslında detaylı hadise baksa bir mucize görecek. Biz çıktığımızda bizim yanımızda Hazreti Peygamber'in hem süslenmiş olarak bayrağı vardı hem de softan bayrağı vardı değil mi?
Evet.
Peki bu bayrağı şimdiye kadar bir Mehdilik iddiasında bulunup da bu bayrakla çıkan birini gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Şimdi görmediniz değil mi? Buradaki hadisteki mucize şu. Bir başka hadiste ne diyor? Mehdi'nin diyor yanında diyor işte şeyi e, Mehdi Peygamber Efendimizin sancağıyla çıkan diyor Mehdi'yi gördüğün zaman diyor kar üstünde sürünerek dahi olsa uy. O Allah'ın halifesidir diyor değil mi?
Evet.
Şimdi bu hadiste bu sancakla çıkanın Allah'ın halifesi olduğunu hadis söylüyor mu?
Söylüyor.
Peki şöyle düşünün şimdi. Bu sancağı bir sahte Mehdi kullansaydı. Sahte Mehdi kullansaydı. Deseydi ki sancakla çıktın ben Mehdi'yim, adım Murtaza, sen de gitseydin o Mehdi olmasaydı. Öbür hadis yalan olmuş olur muydu olmaz mıydı?
Olur.
Hı.
Olurdu değil mi?
Evet.
Ama Allah-u Teala ne yaptı? Allah-u Teala bu sancağı bin dört yüz kırk senedir kimseye kullandırtmadı.
Aynen.
Hiç kimseye. Çünkü şu hadis gerçekleşecekti.
Ve de o günü zaman ona ona uy.
O sancağı gördüğün zaman git, o Allah'ın halifesidir. Git ona uy.
Uy.
İkinci siyah sancaklar diye geçiyor.
Heh. E şimdi bu hadisi gördü.
Birinciden yetmiş iki ay yetmiş iki ay sonra çıkacak diyor.
Aynen. Şimdi bu hadisi gördü. Geldi burada Allah'ın halifesini buldu mu?
Buldu.
Buldu. İşte mucize burada.
Yani
Peşinde ne diyor hadisi şerifte? Diyor ki başka bir hadisi şerifte beraberinde diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gömleği, kılıcı, sancağı olur diyor. Mehdi'nin beraberinde nerede? Onun olduğu bölgede.
İstanbul.
Onun olduğu yerde. Şimdi Mehdi'yi Mekke'de bekleyenler sormak lazım değil mi? Gömleği, kılıcı, sancağı nerede Hazreti Peygamber'in?
Emanet. Evet.
Nerede?
İstanbul'da.
Hepsi burada. E Hazreti Peygamber diyor ki bunlar yanında bulunacak diyor.
O zaman nasıl Mekke'de?
Diğer hadiste diyor ki batıda çıkacak. Öbür hadiste de diyor ki işte İstanbul işaret ediyor yirmi düzinelerce. O zaman ne yapıyor? Mekke'de Mehdi çıkacak diyen adam sadece saçmalıyor.
Evet.
Sadece uyduruyor. Sadece araştırmadan, sorgulamadan şeytanın yolunu takip ediyor demektir.
Sandık.
Mehdi'nin çıkacağı yer. Ben mesela nerede? Ankara'da çıkabilir miydim?
Hayır.
Çıkamaz. Peki Konya'da çıkabilir miydim?
Hayır.
Hayır. Çıkış yapacağım yer, aile akrabalarımdan ayrılıp uzakta yaşayacağım yer, kara bölgesinden sonra neresi olması lazım?
Belirtilmiş. İstanbul. İstanbul.
Son hilafet merkezi olması lazım. Bu kutsal emanetlerin olduğu yer olması lazım. Yani neresi?
Daha önce de Rum şehir, şehri olması lazım.
Rum şehri. Yani neresi? İstanbul olması lazım.
İstanbul.
Bu had- iki hadis de buradan toplam üç hadis etti. Bu da mükemmel bir şekilde her şeyi gösteriyor değil mi?
Evet.
Sonra e, Erkan Hocam şu hadisi okuyun. Bu hadiste biraz yüksek sesle okuyun.
Kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa Allahü Teala o günü uzatarak benim soyumdan bir kişi gönderecektir. Adı adımın, babasının adı babamın adının aynısı olacak. Zulüm ve zorbalık altında inleyen yeryüzünü huzur ve adaletle doldurulacaktır. Ebu Davud ve Tirmizi'de geçiyor.
Evet. Şimdi bakın hadis-i şerifte Tirmizi'de ne diyor? Ebu Davud ve Tirmizi'de. Kıyametin kopmasına bir gün kalsa Allahu Teala o günü uzatacak. Benim soyumdan bir kişi gönderecek. Adı adımın, babasının adı da babamın adının aynısı olacak. Zulüm ve zorbalık altında inleyen yeryüzünü huzur ve adaletle dolacak. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Diyor ki adı ve babamın adı aynısı olacak diyor, değil mi? Muvafık değil mi benimki?
Muvafık.
Nasıl oluyor peki burada adı aynı? Bakın aslında diğer hadislerde diyor ki adı ve babasının adı diyor bana muvafık olup uygun düşer diyor. Hadisi yazıp da tevil edenler ne diyor bakarken? Mesela kulaktan kulağa bir şey vardır ya, adı adıma benzer, adı adıma uygun olacak, adı adım gibidir. O zaman adı adımdır. Aslında hadisin burasına geçerken öyle geçiyor. Bunun buradaki adının adısının aynısının olacağını, doğru olup olmadığını nereden anlıyorsun? Diğer hadislere soruyorsun. Diğer hadislere sorduğunda ne diyor? Muvafık olacak. Peki bu hadis de aslında doğru mudur? Doğrudur. Peki adı adımın aynısı olacak dese de doğru mudur? Doğrudur.
Daha.
Niye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsmail aleyhisselamın oğlu değil midir?
Evet.
Babasının adı, benim babamın adının İsmail aleyhisselam olması, Hazreti Peygamber'in babasının adının yine aynı İsmail aleyhisselam olmasına denk değil midir?
Evet.
Denktir değil mi? Baktığınız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in adı Mustafa değil midir? Ayrıca yine benim adımın Mustafa olması aynısı olacağı anlamına gelme, gelmekte, gelmekte değil midir?
Ya, a- evet. Aynen.
Baktığın zaman nereden bakarsan bak doğru. Ama diğer hadisleri de buna koyarak bak. Diğer hadislere bakarken de bakarsan kenardan koyarsan mükemmel de bir şey çıkıyor değil mi? Ne yaptık? Biz az önce bir hadisi anlatırken yanına dört tane de hadis var. Bak burada onlar bununla birleşti. Beş hadis de buradan birleşti dedik değil mi? Şimdi geçelim. O hadis açık ve net zaten. Bu hadisi de ben okuyayım. Ee, şimdi kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa o hadiste diyordu. Zaten bu zamanın sonunu gösteriyor. Bununla ilgili ders yapmıştık. Hemen geçelim. Mehdi bendendir. Alnı geniş, burnu ince, uzun ve ortası biraz yüksekçedir. Yedi sene hükmeder. Yeryüzünü zulüm ve işkence dolduğu gibi onu doğruluk ve adaletle doldurur. Ebu Davud. Bakın ne yaptı? Alnı geniş, burnu ince ve uzun, ortası biraz yüksekçedir. Bu şemailin aynısını Ehl-i Beyt kaynağında gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Aynısı Ebu Davud'da da var mı?
Var.
Var değil mi? Aslında Mehdi'nin şemailiyle ilgili ve vücudundaki alametlerle ve yüzündeki alametlerle ilgili Kaynaklar sadece Ehl-i Beyt kaynakları değil. Diğer kaynaklarda da mevcut. Ama insanlar demesinler ki bunlar neden bir kaynaktan beslenmemiş de bütün kaynakları almışlar da toplama yapmışlar demesinler diye biz bütün Ehl-i Beyt kaynaklarındaki hadisleri aldık koyduk. Oysa ki bizle ilgili bütün hadislerdeki detaylar diğerinde de var.
Hepsinde var.
Şimdi bazısı çıkıyor saçmalıyor ya, ya işte bu Davut'ta yok bilmem işte şurada yok falan diyor ya. Ya olmaz olur mu? Aha sana Ebu Davud'dan Şemail işte alnı geniş, burnu, burnu ince ve uzun, ortası biraz yüksekçedir. Bu Ebu Davud'da geçmiyor mu? Diğer hadis kütüb-i sitte hadislerinde de geçiyor. Peki biz niye bir bütünü temsil etmediği için aldık? Çünkü o zatların işi bu değildi. O zatların işi Mehdi ile ilgili alamet toplamak değildi. Hadisleri toplamaktı. Ama benim Ehl-i Beyt'in işi ne? Ehl-i Beyt'in işi evlatlarının gelişine zemin hazırlamak, onu bildirmek ve onunla ilgili detayları aktarmak, nurun tamamlanmasına götürmekti. Onun için de ben bütün Ehl-i Beyt kaynaklarında detaylı tasvir edildiğim gibi diğer kaynaklarda da aktarılıyorum. Ama diğer kaynaklarda olan hadis-i şerifleri alıp birleştirmiyoruz biz. Devam edelim. Mehdi, bizim Mehdi'miz için iki alamet vardır. Allah semavatı ve arzı yarattığından bu yana böyle bir şey vardır ki bir, böyle bir şey vaki olmamıştır. Bunlar Ramazan'ın ilk gecesinde ay, yarısında ise güneş tutulmasıdır. Allah semavatı ve arzı yarattığından beri böyle bir şey olmamıştır. Ee, Mehdi'nin çıkışından önce Ramazan'da iki kere güneş ve ay tutulması olacaktır. Bu hadiseden bahsediyor. Bu ne zaman oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
bin sekiz yüz.
bin dört yüz bir, bin dört yüz iki yani bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen iki. Bu diyor Mehdi'nin alametidir. Peşine de çift kuyruklu yıldız doğar. Doğru mu? O da bin dört yüz altıda geçiyor.
Evet. Evet.
Peki bu alamet neyi gösteriyor?
Mehdi'nin çıkışı hani.
Peki bu bugün cübbeli takkeli bilmem ne ne diyor?
Doğumu.
İşte o yıldız on dokuz o değilmiş de Mehdi'nin bilmem neyine daha çok varmış diyorlar ya. Onlara bu hadis diyor ki sen yalancı bir adamsın, sen adi bir adamsın diyor. Neden öyle söylüyor bu hadis?
Şimdi
Çünkü çift kuyruklu yıldızdan önce diyor yeryüzünde hiç vak, hiç yaşanmamış bir vaka olacak diyor. Ramazan'da iki kere güneş ve ay tutulması olacak. Ama dünyada hiç yaşanmamış. Öbür adam ne yapıyor? Her yüzün ilk çeyreğinde gelir. Mehdi bu çeyrekte gelmedi geç. Mehdi'nin o çeyrekte geleceğine dair, çıkacağına dair bin dört yüz artı iki artı Akisay hadisi var.
dünya.
Başka düzinelerce hadis var. Bütün hadisler ahir zaman alimlerinin ve hocalarının yalancılığını haykırıyor arkadaşlar. Bu da ona haykıran hadis-i şeriflerden birisidir. Öbür hadis-i şerifi okuyalım.
Mehdi diyor otuz ve otuz ila kırk yaşı arasında gönderilecektir diyor. Şimdi bizim tam yaşımızın aralığıydı. Neydi çıkışımız? otuz beştik. Dikkat edin, otuz ile kırk yaş arası tam da arasında gönderilecektir. Birçok hadiste ne diyor? O gençtir, genç bir kişidir, genç surette görünecektir. Niçin? İnsanların zihninde nasıl bir algı var? Mehdi dediğin yaşlı, pirvani, böyle bir düşünce var değil mi?
Evet. Olağanüstü güçler olan falan.
He, oysa ki nasıl? Hadislerde diyor ki o otuz ile kırk yaş arasında görünecek. Öbür hadiste diyor o genç biri olacak. Tam tersi yaşlı bekleme diyor. kırk yaşında bile olsa genç gözükecek diyor. İleri yaşlarında bile genç gözükecek. Ve hep genç olacak.
Yaş, yaşlanmayacak.
Genç. Ya Mehdi'nin ömrüne baktığımız zaman ömrü kısaysa bu adam nasıl yetmiş, yetmiş yaşında olacak?
Evet.
Ama hayal dünyası nasıl? Öyle. Şimdi bu bu dersi, e, bu ilk hadis dersini e, burada bitirmiş olalım. Sonra devam edelim tekrardan ikinci bölümle.
Allah.